E, önümüzdeki süreçte bu anlaşmanın imzalanmasından sonra bölgede nasıl bir değişim olacak? Bu anlaşma doğrultusunda bir şey, süreç başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu çok e, net değil. E, çünkü e, başlıklar var ancak bu başlıkların detayları yok ortada henüz.
Evet. Evet.
E, bu nedenle değişik e, kaynaklar farklı farklı iddiaları e, gündeme getiriyor. Ama bir gerçek var. Bunun ne bir e, e, zafer ne de bir yenilgi olduğunu söyleyemeyiz. E, bu hem e, Kuzeydoğu Suriye yönetiminin taviz vermesi hem de Şam yönetiminin e, Kürtler üzerinde daha fazla e, bir şey e, sorun sorunlara yol açabilirdi bunun uzun e, sürece yayılması.
Hı hı.
O nedenle mecburen e, bu şeyin e, Alevi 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 kalkışmasından sonra, daha doğrusu e, silahlı grupların Şam yönetimine yönelik saldırıların artırmasından sonra bunun elzem olduğunu fark ettiler.
Evet.